Merhaba arkadaşlar, ben Kostan Serdar. Bugün sizinle yaptığım video aslında bir deneme videosu arkadaşlar. Low Level Noob adlı bir kanaldan içeriğine baktım ve aynısını Türkçe şekilde yapmaya çalıştım. Deneme amaçlı yaptım arkadaşlar. Yani söylerseniz bu adamdan bakmışsın falan diye izlemişsinizdir illa ki, zaten görmüşsünüzdür. Adamın zaten aynısını yaptım, ben söylüyorum size. Low Level Noob'dan daha iyilerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar daha fazla bu şekilde video gelmek istiyorsanız en az 15.000 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Siz seviyorsunuz galiba böyle videoları. Önceden çok eskiden yapmıştım arkadaşlar bu videodan bir tane daha ama çok amatördüm. Daha iyi şekilde sizlere sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve haftada bir tane yapmaya çalışacağım. Bana fikir önerirseniz çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Ah, ne kadar güzel bir gün. Çiçeklerim büyümüş. İşte benim güzel çiçeğim. Çok güzel gözüküyor. Hemen yenilerini dikmem lazım ya. Hadi bakalım. Bu çiçeği de tam olarak buraya koyayım. O ne lan? Ne oluyor lan? Oha UFO. Lan uzaylılar gelmiş dünyaya. Lan bunlara karşı ne yapabilirim ki ben? Hava fişek saldırısı. İşte bu güzel bir plan. İşinizi bitirmeye geliyorum adi yaratıklar. Hadi hızlı ol biraz, hızlı ol. Sizin işinizi bugün bitireceğim. Yine mi sen? Yeter be. Oha, ışın atıyor. Işınları var lan. Bu çok zor olacak. Senin işini bitireceğim adi pislik. Gelin bakalım, size gününüzü göstereceğim. Al lan. Al lan bunu da. Eyvah, sinirlendirdim galiba bunları. Oha bu ne lan, hemen kaçmam lazım. Hadi hadi hadi. Çabuk kaç buradan. Aa, aa, ne oluyor lan? Aa! Burası neresi lan? Sen neresin? Bu ne ya? Bırakın lan beni buradan. Ha ha! Ne oluyor lan? Bırakın beni gideyim lütfen. Bırakın beni. Aa, çok garip bir rüya gördüm ya. Lan elim, bacım, lan ne oluyor lan? Lan. Hayır! Eğer videodan zevk aldıysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Önerileriniz varsa tekrardan söyleyeyim. Yorum olarak atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.